Bu videoda sizlere Mısır'da meydana gelmiş bir hikayeyi anlatacağız. Bahsedeceğimiz hikaye, daha önce bir Mısır televizyonundaki Surlar Ardında adlı bir programda yayınlanmıştı. Hikayeye geçmeden önce zihnen ve kalben hazır olmamız gerek. Bu sebeple Allah'ın her şeye kadir olduğunu, bu dünyada yalnız yaşamadığımızı hatırlamak gerekir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet etmeyen merhamet bulamaz hadis-i şerifini de akıllardan çıkarmamak gerekir. Yüce Allah ancak dünyadayken merhametli olan kullarına merhamet eder. Hiçbir şey onu dilediğini yapmaktan alıkoyamaz. O bazen dilediği kullarına özel yetiler bahşeder. Onlara hayırlı ve güzel mevhibeler verir. Bazen de bela ve musibetleri onlara musallat ederek imtihan eder. Fil hakika bunların tümü imtihan içindir. Bu yüzden kendisine verilen bana verildi diye sevinmemeli, verilmeyense verilmedi diye üzülmemelidir. Bilakis Rablerinden hep hayırlı olanı dilemelilerdir. Bahsedeceğimiz hikaye kerametle alakalı durumlar içeriyor. Bilindiği üzere keramet, ehl-i sünne ve cemaatin vuku bulduğunu ikrar ve iman ettiği bir itikadi konudur. Bir kadın çocuğunu doğururken vefat etmiş. Allah'ın izniyle şehit olmuştur. Bu kadının eşi de hamileliğinin ilk aylarında ölmüştü. Ondan dört yaşlarında bir kızı vardı. Zavallı kadın doğum esnasında içine mi doğdu bilinmez, öleceğini hissetmişçesine erkek kardeşine, kızına ve doğacak olan oğluna iyi bakmasını vasiyet etmiş. Doğum anında hayatını kaybeden kadın geride bir kız, bir de erkek evlat bırakmıştı. Kız kardeşinin vasiyetini bilen erkek kardeşi iki yeğenini de alıp evine gitmiş. Başından beri olaya sıcak bakmayan eşi zaman geçtikçe sıkıntı çıkarmaya, çocukları evde istememeye başlamış. Bir gün evdeki tartışmalar epey artıp hararetlenince bir hınçla yeğenlerini alıp kız kardeşinin mezarına gitmiş. Kardeşinin mezarını açmış ve ikisini birden kabrin içine koymuş. Küçük bebeğin ağladığını görünce Sabi'nin kız kardeşinin eline çıngırak vermiş. Ağladığı zaman bu çıngırakla onu sustur. Ben size her gün yemek getireceğim diye tembihlemiş. Ertesi gün öldüklerinden emin olmak için kabre gelen adam, gelen çıngırak sesini duyunca hala yaşadıklarına hayret etmiş ve korkup orayı terk etmiş. Eve döndükten birkaç gün sonra tekrar kardeşinin mezarına giden adam yine aynı sesi duyunca delirdiğini zannedip korkup kaçmış. Tam on beş gün sonra cesaretini toplayıp yeniden mezarlığa giden adam aynı sesi duyunca durumu hemen birkaç yakınına haber vermiş ve hep birlikte gelip mezarı açmışlar. Mezarı açtıklarında tüyleri diken diken eden bir şeyle karşılaşmışlar. İki kardeş hala yaşıyorlardı. Açlık ve susuzluktan bitkin düşmüş zavallı kız elindeki çıngırağı ileri geri istemsizce sallıyordu.
Orada bulunanlar hemen polise haber vermişler. Kardeşler hastaneye götürülürken cani dayıları gözaltına alınmış. Hastaneye gelen doktorlar küçük kıza neler olduğunu anlatmasını istemiş ve küçük kız da dehşet verici anları tek tek anlatmış. Polislerden biri, peki bunca vakit aç susuz toprağın altında nasıl hayatta kaldınız diye sorunca küçük kız şöyle cevap vermiş. Kardeşim ağladığında ona çıngırak sallıyordum. Annem de kalkıp onu emziriyor ve tekrar yatırıyordu. Ben acıktığımdaysa beyaz kıyafetli bir amca bana yemek getirip gidiyordu. Olay yerine gelen polislerden biri, küçük çocukları mezardan çıkarırken annelerinin bedeni sanki canlıymışçasına sıcak ve tazeydi, dedi. Yaşanan kan dondurucu olay açığa çıktıktan sonra ekiplerce tutuklanan cani dayı sevk edildiği mahkemede ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Allah'a ortak koşma günahından sonra en büyük günah adam öldürmektir. Allah Teala'nın en güzel surette yarattığı ve kainattaki her şeyi hizmetine verdiği insana haksız yere kıymaktır. İslam'a göre herkes yaşama hakkına sahiptir. Bu hakkı insana Yüce Allah vermiştir.